Burada don tehlikemiz var.
Evet.
Ee, hava sıcaklığımız çileğin istediği değerlerin altına düşüyor.
Evet.
Akşamları. Gündüzleyin çıkıyor hava sıcaklığı. Biz bunlar için ne yapmamız gerekir?
Geliyor işte Akdeniz.
Erken uyandırmada besleme periyodundaki kullanılan gübre.
Abi sen de öyle bir soruyorsun ki öyle bir toprak analizine göre.
Ben sana şu an quiz yapıyorum.
Toprak analizine göre. Şimdi quiz yapıyorsun ama şimdi
<laughs> Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Bugün daha önceki videolardan hatırlayacağınız gibi Muhammed kardeşimle birlikte topraklı çilek serasındayız.
çilek serası derken uçan <laughs> çilek serası mı?
Topraklı uçan çilek serası değil, değil mi? Artık seradan kalkıp çıktı.
Evet.
Aynen. Bu sallanıyor.
Abi şimdi e, bende şöyle bir şey var.
Hı.
E, sizin videoya geldiğimiz gün yağmur falan vardı işte, yağmur yağacak falan demiştik hatırlıyorsan.
He.
Ben orada dedim ki burada bir fırtına çıkar. Hiçbir şey kalmaz.
Sera mera kalmaz dedim. Doğru hatırlıyorum.
<laughs>
<laughs>
Onun ertesi günü bir fırtına çıktı sadece bir gün. Sonrasında seradan hiçbir şey kalmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi tabi ama şöyle bir şey. Senin sera İspanyol sera. Yani nasıl söyleyeyim?
Evet.
sekizlik inşaat demirlerinden tünel sera.
Tünel sera diyelim.
sekizlik inşaat demirlerini çapraz koyarak arkadaş bir video çekeceğiz.
Onu şey yapa kapat istersen abi.
Heh.
Oldu mu?
Heh, oldu. <laughs> Hmm.
Araları kesiyor.
Araları keseriz ya, onda sıkıntı yok. Bazen de espri lazım abi. Hep bilgi, hep bilgi. İnsanlar biraz da gülümsemek istiyor ya. Yani öyle de.
Abi çay nasıl demlenir anlatsana biraz.
<laughs> Vallahi yani aslında sen normalde şu an hayvan yiyeceğini ne çay demliyorsun. Ben mesela zeytin yaprağını keçilere verme taraftarıyım yani.
<laughs> Abi şimdi şu karşı taraf bizim zeytinlik, orada budama yaptılar.
Hı.
Ben de çay demlemek için, sobayı ateşlemek için e, budanan yerlerden <laughs> odun çektirdim işçilere. Öyle çay demliyorum yani.
Arkadaşlar şu an on dönüm topraklı çilek arazisi. Hep ağzım seraya gidiyor.
He.
Arazisindeyiz arkadaşlar. Ekim yapılmış. Malçlama usulü. Burada arkadaşlar değişik değişik fideler var. İşte Albion var. Sabrina var. Rubugen var.
Eva var, Verity var.
Ee, Eva var. Annem. Burada hepsi ayrı ayrı.
Veri...
Burada aslında bir nevi aslında Muhammed kardeşimin de bir nevi bu iklimde hangi
Çeşitler daha iyi olacak. Daha iyi verim verecek.
hangi aynen ondan sonraki senedeki e, dikeceği otuz dönüm veya da üstü ya da altı diyeyim ama otuz dönüm diye bir düşüncesi var. otuz dönüm çileğe hangi cins üzerinden yetiştireceğini.
Evet. Abi şimdi sen şurayı böyle bir çek. Şurası benim gölüm.
Burası bir dört dönüm arazi. Burasına inşallah anlaştık bir tane firmayla.
Hı hı.
Güzel bir sera kurduracağız.
Yapacağız yani seni.
Evet, ilkbaharda ilkbaharda orası sera olacak inşallah.
Of. Tamam, onda da çilek.
Yani onda topraklı çilek.
Topraklı mı?
Şimdi millet <laughs> diyor ki ya kardeşim sen danışmanlık yapıyorsun, topraksıza danışmanlık yapıyorsun vesaire. Niye e, topraksız yapmıyorsun da topraklı yapıyorsun? Bir atasözü vardır. E, toprak ana gibidir. Ne kadar hata yaparsan yap, seni bir şekilde tolere eder. Ve hani günümüz şartlarında bizim kendi bulunduğumuz yöreden dolayı arazimiz biraz biraz fazla diğer insanlara nazaran.
Hı hı.
Onun için topraktan vazgeçemiyorum ben.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi e, biz topraksızı şöyle öneriyorum arkadaşlar. Şimdi arazi elverişsizse, verimli bir arazi değilse ya da elinde arkadaş beş yüz metrekare damın var ya.
Evet.
Tamam mı? Damında ben çilek üretmek istiyorum dersen.
Olabilir.
Ha bir de her ürüne de topraksız tavsiye etmeyiz. Niye? Mesela domates de kurtarır, çilek de kurtarır ama bir patlıcan da biber de topraksızı yapmanın bir anlamı yok. Ee, çünkü hani patlıcan, biber toprak seçimi çok fazla olmaz yani. Dikersen kendini bir şekilde kurtarır yani patlıcan biberde.
Ya bir de Türkiye şartlarında eee, şey önemli. Satılabilirliği önemli diyoruz ya her zaman. Yani sen şimdi topraksıza o kadar ma- para koyacaksın. Karşılığında bir liradan ürün satacaksın. İşte eee, şimdi Antalya'daki çiftçiler baş kaldırıyorlar. İşte ihracatın önünü açın. Ondan sonra işte çiftçinin yanında olun, destek olun vesaire gibilerinden.
Hı hı.
İnsanlar ne konuda haklı? Girdiler çok fazla, masraflar çok fazla. Yani geçen hafta buranın bir çapalatmasına biz üç bin lira para ödedik on dönümün çapalatmasına. Sadece bir çapa parası. üç bin lira bir günde o üç bin lira gidiyor. Yani üç bin liraya baktığımız zaman belki Ömer abi için para değildir. Yani belki sizin için de, videoyu izleyen kişi için de para değildir ama bu çiftçi bazında baktığın zaman üç bin lira yani iki üç ay masrafını çıkartabilecek bir rakam.
Estağfurullah canım. <laughs> Evet. Aynen. Aynen.
Onun için insanlar hani daha çok
Hacı üç bin lira bir asgari ücret ha. Şimdi şöyle söyleyeyim, dediğin gibi bir saatte üç bin lira veriyorsun buranın emeği için.
heh,
Ama işte biz de işte burada topraksızdaki e, şimdi topraksızı önermemizin sebebi şu arkadaşlar. E, bir, burası mesela on dönüm dikilmiş. on dönümde altmış bin fide var.
altmış bin.
E biz altmış bin fideyi abicim dört dönümde dört dönüm topraksız da yaparız.
Artı mesela iklim koşullarında mesela bura biz aslında ben o, o zaman çekelim dedim sana o videoyu da insanlar daha rahat görsün diye.
Evet.
Buranın nasıl sular içerisinde olduğunu bir göstermekti Topraklı'da.
Evet.
Ee, o da dedi ki abi yok o şekilde göstermeyelim. Ya biz aslında hani ben toprağı kötülemek amaçlı söylemiyorum. Başınıza topraklı ya da topraksız da ne geleceğini göstermek için. Bu zamana kadar topraksız da zaten başınıza ne geleceğinizi gösterdik. Şimdi bundan sonra da topraklı da, çünkü hani şimdi zannediyorlar ki biz topraksız tarım yaptığımız zaman zannediyorlar ki hani hormon atıyoruz, özel gübreleri var, bilmem nesi var, şuyu var, buyu var.
Yok abi, gene sen de magnezyum sülfat kullanıyorsun.
Heh. <laughs> Aynen.
Ben de magnezyum sülfat kullanıyorum.
Aynen. Aynı şeyleri kullanıyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Ee, mesela bizim şöyle bir konteynere ihtiyacımız yok. Tamam mı? Mesela Muhammed geliyor, sobasını yakıyor, şeyini yakıyor.
Evet.
İşte burada iş yaparken bir yandan e, üşüdüğü zaman geliyor burada, ısınıyor, ondan sonra tekrardan çıkıyor.
Evet.
Ya da yağmur yağdığı zaman buraya kaçıyor.
Evet.
Ama orada arkadaş dışarıda, topraksız da dışarıda ne olursa olsun e, sen içeride işini yapmaya devam ediyorsun ve ku-, ku-, periyodunu, o günkü hazırlamış olduğun iş periyodunu üç aşağı beş yukarı yerine getirebiliyorsun. Ama topraklı da işte tamamen doğa anayla içeceğiz. Ee, ve benim her zaman söylediğim bir söz var. Arkadaşlar doğayla savaşmayın. Her zaman doğayı arkanıza alın. Burada topraksız tarım yapmak isteyen, işte sera kurmak isteyen arkadaşlara da her zaman dediğim şey şu. Arkadaşlar iklim koşullarınızı arkana, arkanıza alarak üretim yapın. Maliyetlerinizi düşüre, düşürerek iş yapın. Eğer mesela bakın şey, ben niye ısrarla toprağı var ama ısrarla topraksız tarım yap demiyorum. Niye? E çünkü e, maliyeti düşük. Hani bir arazi almayacak, elinde arazisi var zaten, işte bilgisi de var. Kendisi de işçiliği de var. Tamam mı? Ama ne? Bu sefer sadece tek sıkıntı şey oluyor.
Abi za- zaten zaten ben
İdame, idame sorunu oluyor. İşte çapalatmaya adam
beni arayan, beni arayan kişilere özellikle memur kesimine diyorum ki abi sen daha önce tarlaya girdin mi? Yani şimdi adam diyor ki ya ben parasını veririm, işçisini tutarım. Abi o iş öyle olmuyor. Başkasının yaptığı işten hayır gelmez. Yani burada işçi insanı kötülemek için demiyorum.
gelmez.
Yani benim bir şurada altmış bin fidem varsa her bir fide benim evladım gibi olmuş. En ufak bir zarar gelmesini önlemeye çalışıyorum. Ama işçi adam ya ben diyor bugün yövmiyemi tamamlarım giderim diyor.
Aynen.
Hani iyisi de böyle, kötüsü de böyle. Sen başında duracaksın. Sen onlardan daha fazla çalışacaksın ki o adamlar sana e, bir hizmet sunabilsinler. Yani buna dikkat edin arkadaş.
Tabii. Ya düzgün insanlarla çalışmak yani bulursanız ne mutlu size.
Ama ağırlıklı arkadaşlar kendi malınızın başında siz kendiniz duracaksınız. Ataların bir sözü var. Biraz tabii argoluğu da var da hani malın varsa dükkanın varsa başında, gemin varsa kıçında dur diye. Hani geminin arka tarafına kıç derler.
Evet.
Ee, dümen de arka tarafta olur arkadaşlar. Ondan dolayı
Abi sende her iş var herhalde ya. Denizciliğe girdik bir anda.
hacı ben aynı zamanda şey da, uluslararası dalış sertifikam falan da vardı. Ha. Türk, Türkiye Sualtı estağfurullah.
Sende yok yok maşallah ya.
Türkiye Sualtı Federasyonu'nda e, üyeyiz. CIMAS'a üyeyiz. Dalarım yani.
Abi bir gün bir gün bir gün beraber giderim inşallah o zaman ya.
Her türlü dalarım.
Ben hiç dalmadım ama dalmak isterim ya. Bana da dalmayı <laughs> öğretir.
Vallahi hacı ben de şimdi şöyle benim şey benim dalışım çok da e, şey yıldız almadım ben. Normalde bu dalış defterleri var.
Hı.
O dalışları eklediğin zaman ya bizim zamanımızda on sekiz mi yirmi dalış mı neydi? Onları arttırdığın zaman şey oluyordu.
Abi biz de dalış yapıyoruz.
Ee, iki, iki yıldız oluyor.
Göster abi. Göster abi, biz de dalıyoruz.
İki,
Yazını atlıyorum abi. Göster abi. Ne güzel.
iki.
Engel e,
<laughs> Senin normalde şimdi sen yıldızı yani tek yıldız diye düşün. Senin üç yıldız biriyle dalman lazım. Ben de şu an tek yıldızım literatürde.
<laughs> he.
Hani dalış sayım o kadar da çok ama ben de tek yıldızım. O ya tabii canım mesela şöyle bir şey.
Ha, belli bir sertifika bir şey olması mı lazım?
Yıldızların toplamı dört olması lazım.
Hmm.
Yani ama tabii dört tane bir yıldız aynı anda dalınmaz. O da ayrı bir şey. İki kişinin, iki dalgıcın yıldız toplamı dört olacak. Yani ya iki tane
Yani bizim yanımıza birini bulmamız lazım.
senin yanına üç yıldız dalış eğitmeni bulman lazım. Sen de ilk defa dalacağın için. Bu arada scuba arkadaşlar öyle kolay bir şey değil. Tehlikelidir. Onun için mutlaka mutlaka eğitiminizi alın. O şekilde dalın. Ee, ben scuba'ya geçmemin sebebi ben serbest dalıyordum. Dört kez boğulma tehlikesi geçince dedim he.
Dört kez.
Yani ciddi ciddi ha, öyle kötü bir şey değil. Dört kez çünkü nefesimizi tutuyorduk, gidiyorduk. İçeride biraz daha fazla kalan derken çıkışta çoğu zaman sıkıntı yaşadım ben.
Bayılıyor mu abi?
Bayılma değil de ben yani su yutmayla yırttım biraz. Böyle bayılacak kadar olmadım.
Hmm.
Ondan sonra baktım bu iş böyle olmayacak. Dedim ki scuba'ya geçeyim. Scuba'da biraz daha rahat. O zaman da eski iş yeriminde de imkanlar vardı. Ee, o imkanları da değerlendirdik.
Abi zira, ziraat mühendisi adama ne yaptırıyorlar ya?
Bayağı iyiydik yani. Ne var? Odunla ne? Bu işi yapacağım zaten. Ne işi yapacağım? <laughs> Vicdansız bak ben elektrik elektronikte okurken ben sana anıyı anlatayım. Elektrik elektronikte okurken ziraat mühendisi arkadaşlarla aynı şeydeydik. Kampüsteydik. Bir baktım bunlar derste <laughs> çapalar mapalar almışlar.
Evet.
Bahçenin ağaçlarını şey yapıyor. Neymiş? Dersmiş. Tamam mı? Bahçenin ağaçlarının diplerini çapalıyorlardı. Ot yoluyorlardı. Lan dedim oğlum bunu askerde de yaptırıyorlar zaten. Yani ziraat mühendisi olmanın şeyi yok. Bizim biraz eğitimde hani saha çok önemli.
Hani şaka maka bir yana da öğrenciyken mümkün mertebe saha personeli yetiştirmek. Yoksa arkadaşlar diplomayı aldıktan sonra, hani bu bizim için de geçerli. Diplomayı aldıktan sonra ister istemez bir ego basıyor. Tamam mı?
Evet.
Yani ulan diyor, ada bir de şöyle bir şey diyor. Soramıyorsun da. Lan sorduğun zaman ulan arkadaş seni okutan hocanın diyor. O kadar diyor okul okumuşsun diyor. Bunu bilmiyor mu diyor mesela. Karşı taraftan da bir aşağılama geliyor.
Abi sormaktan hiçbir zaman e, çekinmeyeceksiniz.
O aynen e,
Öğrenmek için belli bir e, dağı aşmadan öğrendim şeyine girmeyeceksin.
atasözü var abi. Arkadaşlar soran adam bir dakikalığına aptaldır. Sormayan adam ömür boyu aptaldır diye. Onun için biz biz ne kadar da e, okusak da etsek de araştırsak da emin olun tek bildiğim şey hiçbir şey bilmediğimdir.
Ziraat mühendisi olarak şunu söyleyeyim abi. Aleykümselam. Yani bir ziraat mühendisi olduğun zaman da her şeyi bilemezsin yani.
Aynen.
Ya çileği bilirsin, salatalığı bilirsin, biberi bilirsin. Atıyorum domateste eksiğin vardır. Veyahut da işte ne bileyim topraksızda eksiğin vardır.
Aynen.
Bunlardan nasıl öğreneceksin? Çalışacaksın, soracaksın. İşte gideceksin, gezeceksin, bilene danışacaksın. Bir şekilde öğreneceksin.
Aynen.
Yani bu bir anda okuldan mezun oldum, ben işte ziraat mühendisi oldum, herkes bana gelip danışacak gibi düşünmeyin.
O şey. Ya bir de diploma zaten size o bilgiyi de şak diye anında vermiyor. Diploma sadece o işi yapabileceğiniz yetide olduğunu gösteriyor. Ama o işi yapabilmeniz nedir arkadaşlar? Sizin kendinizi nasıl yetiştirdiğinizle doğru orantılıdır arkadaşlar. Onun için burada bak adam koca arkadaş koskoca ben yüksek ziraat mühendisiyim, bana çay demletiyorlar.
<laughs> Abi ben her gün işçilere demliyorum burada ya.
<laughs> Yani abi şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bu egosuz olmak size fayda. Yoksa bu ego denilen şey hani bir yandan da aslında sohbetimiz aslında tarımla çilek üzerine ama bir yandan da kişisel gelişim üzerine. Arkadaşlar Avrupa'nın kişisel gelişim dersleri, kitapları hani çok okumuşumdur, çok şey yapmıştır. Türklere uymaz. Orada biraz böyle ben yapı vardır. Türkler Türk yapısında biz yapı vardır abi.
Evet.
Yani bizim hem kültürel açıdan hem de toplum açısından bizde bir yap, biz yapısı vardır. Ben yapı olduğu zaman arkadaşlar benim dediğiniz zaman bir şeye üzülerek söylüyorum ki yalnız kalırsınız Türkiye'de.
Şöyle oturayım.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi asıl muhabbete geçiyoruz.
Asıl muhabbetimize geçebiliriz.
Arkadaşlar on dönüm topraklı çilek var.
Evet.
Şöyle gösterebilirsin kardeşim.
Evet.
Şubat ayının başındayız arkadaşlar. Birinci haftasındayız. Burada don tehlikemiz var.
Evet.
Ee, hava sıcaklığımız çileğin istediği değerlerin altına düşüyor.
Evet.
Akşamları. Gündüzleyin çıkıyor hava sıcaklığı. Biz bunlar için ne yapmamız gerekir?
Geliyor işte Akdeniz.
Erken uyandırmada besleme periyodundaki kullanılan gübre.
Abi sen de öyle bir soruyorsun ki öyle bir toprak analizine göre.
Ben sana şu an quiz yapıyorum.
Toprak analizine göre. Şimdi quiz yapıyorsun ama şimdi
<laughs>